Zaten o mesajı vermek için geldim.
Emrullah, ne çekiyorsun ya?
Film hocam.
He?
Film, film.
Film mi? Ben de film çektim.
Türkiye Cumhuriyeti olarak ülkemize yasa dışı yollarla kaçırılmış eserlerin ülkemize iadesi noktasında dünyada bu işin kural koyucu ülkelerinden bir tanesi olduk. Her eser, her kültür varlığı eser bağlı bulunduğu ülkenin bir mücevheridir. Ve mutlaka ama mutlaka bu ülkede sergilenmelidir. Ait olduğu topraklarda olmalıdır. Bu kapsamda bu politikalarımızın bir sonucu olarak bugün İran tarafında ait olduğunu kanıtladığımız eserlerimizin İran Cumhuriyeti'ne verilmesi için bir araya geldik. Dört ayrı olayda kültür varlıklarının tespiti bizim için önemli ve zahmetli bir çalışmaydı. Bunlardan ilki Erzincan Müzemizde koruma altında bulunan ve Erzincan Emniyeti tarafından gerçekleştirilen bir operasyonda ele geçirilen Sasani kılıcı. Antalya Müzemize getirilerek satılmak istenen ancak müzemizin uluslararası anlaşmalardan doğan sorumluluk bilinciyle yükümlülüklerini yerine getirmesinin sonrasında iade çalışmalarını sonuçlandırdığı 42 adet sikke, aynı şekilde İstanbul Arkeoloji Müzeleri tarafından bir koleksiyonda görülerek durumunun kendisine açıklanması üzerine ana vatanına dönmesine karar verilen bir bronz sürahi, gümrük görevlilerimizce Doğu Beyazıt sınır kapısında ele geçirilen Erzurum Emniyeti tarafından yol aramalarında yapılan çalışmalarda elde edilen genç bronz çağına ve İslami döneme ait 11 eserin bulunduğu toplam 55 kültür varlığını biz ait oldukları topraklara uğurluyoruz.
نیاکان ما آثار گرانقدری را برای ما به ارمغان گذاشتند.
Daha önce de bahsettiğim gibi ecdadımız bize çok kıymetli eserler bırakmışlar. Bildiğiniz üzere İran UNESCO'ya en fazla kayıtlı esere sahip olan kadim ülkelerden biridir.
و بازگرداندن بخشی از این آثار به سرزمین خود نهایت همکاری و مساعدت را داشتند تشکر می‌کنم.
Bu kapsamda Türkiye'li kardeşlerime bu eserleri bir kısmını bulup kendi teritoriyasına iade etmelerinde gösterdikleri azami işbirliği ve yardımlarından dolayı teşekkür etmek isterim. Bunun cinsi ne? Yani bu dıştaki kılıfının Evet.
Altın. Altın.
Altın.
Bronz.
Bizi əziz dostumuz Profesör Nemat Yıldırım ki o Atatürk Erzurum Üniversitesi'nde İran'ın Farsça Dil Merkezini.